Arkadaşlar selam. Bugün tatildeyiz bu arada. Şakasız. Arkadaşlar tatile geldik ve bugün bu sabah sonuçlar açıklandı. Çok da iyi bir sonuç yapmamışım ama zaten çalışmamıştım. Seneye umarım. Tırnaklarıma bakın. Ojelerim biraz kenarlara taştı da olsun. Çok güzel değil mi? Neyse şimdi makyaj yapacağız. Çünkü sahile inme kararı aldık. Biraz önce güneş kremi falan sürdüm. Her yerime boca ettim. Çünkü yanmak istemiyorum. Ben yanmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü ben yanınca yanmıyorum. Ben kızarıyorum. Kızarmak istemiyorum. Abi beni düzgün göstersene.
Eşek kendini göstersene.
Yanmıyorum ben. Kızarıyorum. Bu arada buraya gelebilmek için tam olarak bir gün boyunca, hatta 26 saat boyunca yol geldik. Bayağı zordu ama geldiğimiz yer çok güzel yani. Gerçekten değdi. Tint sürmeyi beceremiyorum ama tint süreceğim. Bu arada denize girerken makyaj mı yapılır? Evet yapılır. Çünkü yapmak istiyorum. Fotoğraf falan çekeceğim. İlk önce kapatıcıyı sonra rimeli sürmem gerekiyordu ama hiç öyle yapmadım. Neyse bir şey olmaz. Ay sivilcem ağrıyor. Umarım tuzlu su biraz onu kurutur. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok, çok, çok gördüm, affedemem, hayır. Evet genç arkadaşlar, burada bir şeyler görüyorsunuz. Şimdi ben zaten kızarık bir insan olduğum için allık falan sürmedim. Güneş kreminin parlaklığı var cildimde. Makyajım böyle oldu.